İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, dört Temmuz'da etkisiz hale getirilen iki teröristin turuncu kategoriden olduğunun tespit edildiğini açıkladı. Kahraman Mehmetçik, terörle mücadelesini başarıyla sürdürüyor. Türkiye'nin gündeminde terörü çıkarmakta kararlı olan güvenlik güçleri yurt içi, sınır hattı ve sınır ötesinde hain teröristlere nefes aldırmıyor. Bu kapsamda başlatılan operasyonlarla artık terör örgütü P K K üyeleri için güvenli bir yer yok. Bölücü terör örgütünün sözde yönetici kadrolarını hedef alan Türk askeri, etkisiz hale getirilenler listesine her geçen gün bir yenisini daha ekliyor. Öldürülme anları paylaşıldı. Geçtiğimiz günlerde İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, Beslerdereler bölgesinde iki teröristin öldürülme anlarını paylaşmıştı. Bakan Yerlikaya, güzel haberi şehidimizin kadı yerde kalmadı sözleriyle duyurdu. Turuncu kategoride çıktılar. Bugün ise Bakan Ali Yerlikaya düzenlenen operasyonla ilgili yeni detayları paylaştı. Yerlikaya, dört Temmuz'da etkisiz hale getirilen iki teröristin turuncu kategoride olduğunun tespit edildiğini açıkladı. Teröristlerin kimliği belli oldu. Teröristlerden ilki Mirza Bargıran Kod adlı Mirza Sezek, iki bin on beş iki bin yirmi üç yılları arasında beş farklı terör eylemine katıldı. Bu eylemlerde bir jandarmamızın ve iki polisimizin şehit edildiği belirlendi. Diğeri Bengin Bermani Kod adlı Kahraman Karataş. Bu terörist ise iki bin on altı iki bin on sekiz yılları arasında altı farklı terör eylemine katıldı. Bu eylemlerde ikisi askeri personel, yedisi jandarma personeli, yedisi de güvenlik korucusu olmak üzere on altı güvenlik görevlimiz şehit edildi, on altı güvenlik görevlimiz yaralandı. Haberlerin devamı için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.